Evet, bir de sol kroşe. Evet. Ters, tersi. Tersini yapıyorsun. Aynısının tersi bak. Bir sağ başlıyorsun, bir sol başlıyorsun ya. Hadi. Gel. <clears throat> Hop. Avuççu vuruyorsun ya hep. Bileklerini bükersen ha. Bileklerini bük otursun. <laughs> Hadi. Bir daha. Ters. Gel. Hadi Hero. Suları koydun mu suya? Şey. Bunlar bizim sular mı? Ha, ayran da var içinde. E bunu niye buraya? Bunu ateşe koyar yakarız da. Suya koymuşum. Hazır mıyız? Söyleyeyim mi? Sol direk, sağ bacak, sol kroşe hadi. Hayır, tersi. Ama sen böyle yapıyorsun böyle. İyice içine giriyorsun. Uzaktan vur ki adam sana vurmasın. Oradan. Ha, uzaktan. Mümkün olduğu kadar uzaktan vur, girme. Yani yumruklarını gönder gitsin, sen gelme. Biz güçlü yerde, zorlu yerde çalışıyoruz hocam. Biz öyle ufak tefek şeyler patlamaz bize. Gel. Gel hocam. Savunma. Senin savunman iyidir hadi. Boşal sağ direk. Hop. Evet, hemen manevra. Boşal sağ direk sol kroşe. Bir daha. Evet. Aynısı. Şaşırma, aynısı. Bir de sağ kroşeyi bağla. Dörtleyelim şimdi. Sen biraz ısın. Biraz hadi. Şimdi değiştiriyoruz. Üçlü. Sol direk sağ bacak sol kroşe. 1, 2, 3. Sağ direk sol bacak sağ kroşe. Heh, hadi hop. Ondan sağ direk evet. Kroşe ama. Sen direkt vuruyorsun. Daha doğrusu direkt kroşe karışık vuruyorsun. Hadi hop. Ve 4 yok. 3. Tersi.
Evet, kontrol et. Hop, a, hop, a, hop, a, hop, a, hop, a, hop, a. Gel. Ünal gel fotoğraf çekelim ya. Günün anısına. Tek fotoğraf. Gel. Gel hocam. Çekerse tabii. Benim telefonum ötmeye başlamış. Erol. Gel. Hocam gel. Dön suya da Munzur'a doğru dön. Munzur'a doğru. Ulan böcek mi varsa ensemde. Bu tarafa geçin. Soluma. Evet, şekil yapın. Munzur da görünsün. Şekil yapın. Erol uyuyor. Tamam. Munzur Dağı'na doğru çekmeyelim. Boş ver.
Burada bir şey var ya. Büyü var.
Hoca gelince evet, alışmamış ya. Hadi. Şimdi çok seri yap çıkmadan hadi. O kadar acele değil ama. Ne olduğu belli olmuyor bak. Ha, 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 hop ha, ha, ha. Bir fent yap sağ direği vurunca. Hop fent ha. Ne başladın belli olsun. Fent ha. Önce fent ama. Bak sen sağ direği direkt mi kroşen belli değil. Böyle bir şey vuruyorsun sen böyle. Böyle yap bak bak. 1, 2, 3. Hop. Al buraya böyle. Buradan düz çıkar, tamam mı? Hadi. Fent. Heh. Çık ama geriye de adım at. Heh. O sana kolay vurma imkanı sağlayacak, anladın mı? Gördün mü? Evet. Yapacak bir şey yok. Burada gard öğrenemezsin. Onu çalışacaksın sadece. O zaman ben burada hatalarınızı söylersem antrenman yapamayız. Anladın mı? Ondan boş zamanda bunu yapacaksınız bak. Tamamen kapalı. Gördün mü? Hadi. Heh, oradan boşa aldın sağ direkt tersini yapacaksın hadi. Adam yarım metre geri gidiyor değil mi? <laughs> Hadi hop. Ah, altından geçmen lazım. Geri gitme. Hop. Ah. Hop. Ah. Hop. Ah. Direkt geliyor. Hop. Direkt geliyor. Aparkat geliyor. Hop. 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 Hop.
Hop. Hop. Acele yok, acele yok. Evet, hop. Ünal'a bile bile vurmuyorum bak. Ünal'a bile bile vurmuyorum. Bak sana ne biçim vuruyorum bak. Aha, aha, gördün mü? Hop. Aha, aha. Gördün mü nasıl vuruyorum Ünal? Sana böyle vursam bayılırsın bak. Adam genç adam görüyorsun.
Hadi hocam bir daha.
Nasıl vuruyorum bak Ünal.
Hocam yok bak şimdi.
Ama ben tabii iskiv yaptırmıyorum. İskiv yaptırmıyorum sana. Ben vuruyorum sana. İskiv yaptığın zaman öyle vurmuyorum bak. İstediğin zaman böyle yapıyorum bak. Vur. İstediğin zaman böyle yapıyorum bak. Yavaş yapıyorum.
Yani adam sana eski
Tabii. Tabii ben normalde sana maç yapınca iskiv yaptırmam ki sana.
Tabii adam.
Bak bunu atarım. Yap iskivini. Bunu atarım. Hem bunu yakalarım. Mesela şekil A'da göründüğü gibi şimdi bak.
Hocam o sağ direkt
Ama uzaktan yap hadi. Hop. Uzaktan. Bak vuramıyorum. Niye? Çünkü uzaktan vuruyor bak.